Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde ise bir görüntünün boyutunu nasıl değiştirebileceğimiz hakkında bilgi sahibi olacağız. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi bizim resim isminde JPEG uzantılı bir tane görüntümüz mevcut. Ve bu görüntümüzün genişliği dört yüz, yüksekliği ise dört yüz elli piksel. Bizler OpenCV modülü içerisinde bulunan resize fonksiyonundan yararlanarak bir görüntüyü tekrardan boyutlandırabiliriz. Haydi gelin şimdi bu konu hakkında bilgi sahibi olalım. Bakın ben geliyorum ve yeni bir tane Python dosyası oluşturuyorum ve örneğin ismi ölçeklendirme olsun ve Enter'ıma bastım. Daha sonra ise bildiğiniz gibi OpenCV modülünü kullanacağımız için ben burada geliyorum ve import C V iki diyerek OpenCV modülümü dahil ediyorum. Daha sonra ise gelelim ve resim isminde bir matris oluşturalım ve C V iki nokta imread fonksiyonumuzu çağırarak gelelim ve resim nokta jpeg uzantılı dosyamızı bir okuyalım sizlerle. Bakın ben geldim ve burada okudum. Ve artık eğer bir görüntünün boyutunu değiştirmek istiyorsak yapmamız gereken işlem burada yeni bir tane matris değişkeni oluşturmak olacak. Örneğin bunun ismi yeni alt tire boyut olabilir. Tabii ki sizler de istediğiniz farklı bir değişken ismi ayarlayabilirsiniz. Ve eşittirimizi koyacağız. Burada ise yeni bir tane fonksiyonu öğrenmemiz gerekiyor. Bu fonksiyonumuzun ismi ise C V iki nokta dedim hocam ben buraya ve resize dedim. Resize fonksiyonu sayesinde biz kolaylıkla bir görüntüyü boyutlandırabiliriz ve bakın ben geldim parantezlerimi açıp kapattım. Daha sonra ise yapmamız gereken işlem buraya iki farklı parametre atamak olacak. Bunlardan ilki boyutunu değiştireceğimiz görüntünün değişken ismi yani matris ismi. Bildiğiniz gibi bu resimde. Diğer gireceğimiz değer ise bizim istediğimiz yeni boyut. Bu sırasıyla genişlik ve yükseklik olacak ancak bunu da gelip bizim tuple içerisinde belirtmemiz gerekiyor. Örneğin ben burada gelip bin iki yüz seksen genişliğinde ve yedi yüz yirmi piksel yüksekliğinde ayarlarsam ve gelip aşağıda C V iki nokta imshow fonksiyonumuzu çağırıp örneğin pencere ismimiz orijinal olsun ilk olarak. Ben buraya geldim, orijinal dedim ve normal resim matrisimi görüntüleyeceğim. Daha sonra tekrardan C V iki nokta imshow fonksiyonumu çağıracağım ki yeni boyutlandırmış olduğumuz görüntüyü görüntüleyelim. Bakın ben burada yeni boyut diyorum pencere ismime ve daha sonra ise yeni boyut matrisimi de ben imshow fonksiyonumla ekranda göstereceğim. Tabi burada bir de waitKey fonksiyonumuzu çağıralım ki bizim pencerelerimiz ekranda kalsın ta ki biz kapatana kadar ve bu sebeple sıfır değerinde ben atadım ve bakın kodumuzu şimdi çalıştırdığımız zaman görmüş olduğunuz gibi buradaki bizim orijinal görüntümüz, buradaki ise bizim boyutumuzu yeni bir şekilde ayarladığımız yeni görüntümüz. Aslında iki görüntü de birbirinin aynısı, sadece boyutları birbirinden farklı. Bizler bu şekilde bir işlem yaparak resize fonksiyonu sayesinde bir görüntünün boyutunu kolaylıkla değiştirebiliriz. Evet sevgili arkadaşım, bu dersimiz de buraya kadardı. Haydi şimdi diğer dersimize devam edelim.